Vize Randevu Merkezi Danimarka Vizesi videomuza hoş geldiniz. Danimarka vize ücretleri: Turistik vize, ticari vize, şoför vizesi, transit geçiş vizesi, aile ve arkadaş ziyareti vizesi, öğrenci vizesi 80 euro konsolosluk harç bedeline sahiptir. Uzun süreli Danimarka çalışma vizesi 200 euro, 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 40 euro, 0-6 yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz olarak verilmektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.